Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüs aşısının on bir Aralık'ta sağlık çalışanlarından başlanarak dört aşamalı şekilde yapılacağını ifade etmişti. Peki vatandaşlar koronavirüs aşısını yaptırmayı düşünüyorlar mı? Aşının koruyuculuğuna güveniyorlar mı? Vatandaşlarımıza sorularımızı yöneltiyoruz. Detaylar haberimizde. Evet, biliyorsunuz ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs aşısının on bir Aralık'ta sağlık çalışanlarından başlanarak dört aşamalı şekilde yapılacağını ifade etti. Peki siz vatandaş olarak koronavirüs aşısını yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Yani ben kararsızlardanım birazcık. Çünkü hani bilmiyorum. Şöyle birkaç insan yaptırdıktan sonra hani belli bir kesim, ondan sonra ben de yaptırmayı düşünebilirim. Hani ama ilk yapılanlardan olmak istemem açıkçası.
Peki aşının koruyuculuğuna güveniyor musunuz?
Yani bunu ben bilemem. Hani şu an denemeden bilemem. Bilmiyorum yani.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi şimdi durumla ilgili pek bir bilgimiz yok. Bir, bir ortaya çıksın, bir sağlık çalışanlarında bir yapılsın. Sıra bize gelince düşüneceğiz o zaman. Hani etkileri nasıl olacak, sağlık çalışanların üstünde etkisi nasıl olacak, e, aşı yapan kişilere tekrar pozitif çıkacak mı, çıkmayacak mı, ona göre bakıp öyle yaptıracağız. Yani öyle direktmen aşıya atlamayacağız yani, öyle söyleyeyim size.
Peki aşının koruyuculuğuna güveniyor musunuz?
Ya dediğim gibi henüz bir bilgimiz yok. Aşı yeni bir aşı. Daha hiç kimse de denemedi bildiğim kadarıyla. Denensin, bir göreceğiz bakalım duruma göre biz de yaptırmayı düşünürüz tabii. Eğer etkiliyse yaptırmayı düşünürüz.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vatandaş olarak önce Sağlık Bakanlığı yapmasını istiyoruz. Bir yapsınlar, denesinler. Eğer uygun görülürse biz de yaparız. Sağlık Bakanlığı bir şey olmazsa biz de yapmaya hazırız. Ama e, eğer ki onun üzerine herhangi bir yan etkisi olunuyorsa bize de açık açık söylesin de bize tedbirlerimizi alalım. Biz vatandaş olarak şu an uygun görmüyoruz ama onun ilk başta kendisi yaptığını görmek istiyoruz.
Peki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, herkesin önünde aşı yaptıracağını ifade etti. Bu sizin için bir güven teşkil ediyor mu?
E, elbette onu yaptığı aşıyı ben de görmek istiyorum. Gözümle gördükten sonra ben neden yapmayayım? İlk başta kendileri önce olacaklar. Biz de arkasından gideceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii tabii. Düşünüyorum tabii.
Aşının koruyuculuğuna güveniyorsunuz.
Güveniyorum tabii. Yani büyüklerimiz eğer güvenip yaptırıyorsa biz niye yaptırmayalım ki? Yani onlar bizim kötülüğümüzü istemez. O yüzden ben yaptırırım. Şahsi kendim güvenerek yaptırırım. Sıkıntı yok.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ
Tabii ki de hayır.
Hiçbir neden?
Bilmiyorum. Çünkü sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Birincisi bu. İkincisi hani daha önceden aşısı bulunabilirdi. Niye bu zaman? İnsanlar o kadar ölü oldu. O kadar hani vaka var. Niye şimdi?
Peki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşıyı bizzat herkesin önünde yapacağını ifade etti. Bu sizin için bir güven teşkil etmiyor mu?
Hayır.
Tam bir güvensizlik bence. Düşünmüyorum yani.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Düşünmüyorum.
Aşının koruyuculuğuna güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Neden?
Sağlığım önemli. Şu anda tamam risk ortamındayız ama bir vurulsun önce e, sağlık personeli vurulsun. Netice iyi olursa inşallah biz de vurmayı düşünürüz.
Peki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bizzat ben kendim vurulacağımı söyledi.
Kendisi vurulursa olur, biz de düşünürüz. Vurulmayı tavsiye ederiz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yaptırırım ya, niye yaptırmayayım?
Aşının koruyuculuğuna güveniyorsunuz yani.
Ya vallahi şu an zaten ben karantinadan yeni çıktım ondan sonra yirmi günden beri. Koruyucuna inanma şimdi e, gözle görmedim bir şey, daha önce denenmemiş bir şey. Sonuçta yaptırmak lazım. Adamlar hani bu kadar uğraşmışlar sonuçta. Hani koronavirüs ondan sonra. Sonuçta bir yıldan beri siz de görüyorsunuz. Bütün şartları olumsuz yönde etkiliyor. Hani denemek lazım. Yaptırın, benim için sorun yok.
Peki aşının e, koruyucu olmadığına dair haberler çıktı. Bu sizi tedirgin etmiyor mu?
Koruyucu olmadığına göre haber çıksa tabii tedirgin eder insan ister istemez.
Ama yine de yaptırırım diyorsunuz.
Ya sonuçta bir e, fedakar olmak lazım. Sonuçta ülke, bu da hani ülke olarak sonuçta sıkıntılı bir durum, durum sonuçta ondan sonra. Yani yaptırma yaptırırım ben. Benim için sorun olmaz.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin, iyi çalışmalar.